Çıkıyor musun?
Hı hı. Adliyeden sonra stüdyoyu ararım. Müsaitlerse gider bu bestenin kaydını yaparım.
Hı.
Lamia, gerçekten yalnız kalabilirsin değil mi?
Evet, merak etme.
Beni bir çaldır da evin numarasını kaydedeyim. Ararım sonra. Hah. Tamam. Çok dikkatli ol.
Merak etme.
Ters bir durum olursa hemen ara.
Hı hı.
Dışarıya da çıkmayın sakın.
Yok canım, nereye çıkacağız?
Melek, yaramazlık yapma. Üzme anneni, olur mu? Tamam mı kızım? Aferin benim kızıma. Aferin sana. Baba işlerini halledip gelecek.
Taksi bulabilecek misin?
Merkeze kadar yürür, oradan binerim. Hoşça kal.
Güle güle. Durumu öğrenince hemen ara. Merak ederim.
Tamam.
Çay istiyor musun Makbule?
İstemiyorum.
Fasulye ıslattım, akşama pişiririz ha?
Barış gelmedi. Dün akşamdan beri ses seda yok. Çiçek de gelmedi bugün. Bir şey mi oldu acaba? Hasta falan olmasın, Allah korusun.
Sen konuşmadın, öyle beklettin ya saatlerce. İstemiyorsun diye gelmedi o da. Israr etmedi bak. Bunaltmadı seni, aferin.
Vazgeçmedi, gelir o yine. Gelir.
Çayımı için pazara gidelim ha? Sebze falan alırız. Bakınırız öyle.
Benim canım evden çıkmak istemiyor hiç. Sen git gel.
Öf, boş ver, ben de gitmem o zaman. Yarın marketten alırız sebzeyi de.
Lamia Hanım biraz rahatsız. Görüşemeyecek, kusura bakmayın. Ee, projeyle ben de ilgileniyorum. Öğrenmek istediklerinizi bana sorabilirsiniz. Ee, yok hayır. Canlı yayına çıkacak durumda değil. Evet. Evet, evet. Teşekkür ederim. İyi günler.
Efendim, bir misafiriniz var.
Kim?
Barış Bey.
Buyursun bakalım.
Ne için görüşecektiniz Saib Bey'le?
Özel.
Buyurun. Buyurun.
Macide, çıkarken kapıyı kapat. Sen ne cesaretle geliyorsun benim evime? Ben seni arayacağım demedim mi? Ha? Ne işin var burada?
Aramadınız ama.
Ben çok önemli ve meşgul bir adamım. Şu anda senden daha önemli işlerle uğraşıyorum. Sıranı bekle.
Bana bir söz verdiniz. Gittim Makbule'yi gördüm. Konuştum. Benden istediğinizi kelimesi kelimesine yerine getirdim. İşiniz oldu bitti diye kıvırmayın. Ödeyin paramı.
Şimdi senin düşünecek halim yok. Bekle dedim.
Benimle oyun oynamayın. Verin paramı.
Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun?
Ben bitmiş bir adamım. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. O yüzden paramı vermezseniz olacaklardan da korkmuyorum.
Al. Çek git şimdi. Bir daha gözüm görmesin seni.
Hadi güle güle.
Bunun karşılığı var mı yok mu nereden bileceğim? Arayın bankayı, ben konuşacağım.
Bana bak. İstesem beş kuruş bile vermem. Arkana baka baka çıkar gidersin. Benim asabımı bozma. Bunu aldığına şükret, defol git.
Arayın bankayı. Kontrol etmeden bir yere gitmiyorum.
Ben de vermiyorum. Hadi bakalım. Hadi, vermiyorum. Ne yapacaksın? Uğraşacak mısın benimle? Uğraş hadi. Elinden geleni ardına koyma. Ama şunu da unutma oğlum. Ben kuru gürültüye pabuç bırakmam. Adamın canına okurum. Eğer bir daha karşıma çıkarsan dünyaya geldiğine pişman ederim seni. Hadi şimdi defol.
Öyle sertliğe gerek yok. Bir anlaşma yaptık.
Defol dedim sana. Hadi defol. Çek git. Seni bir daha buralarda görürsem gebertirim. Böcek gibi ezerim. Hiç acımam. Hadi çık dışarı. Defol. Çık dışarı çık. Hadi yallah.